Merhaba, ben Sevilay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cilveli lastik nasıl örülür onu göstermek istiyorum. Dünkü videomda bahsetmiştim böyle bir lastik türünün de olduğundan. Onu nasıl ördüğümü sizlere de göstermek istiyorum. Söylediğim gibi kenar patının düzgün olması için ilk ilmeğimi hiçbir zaman için örmüyorum. Bunun için ipimi tersin, bir ters bir düzdür bu da yine. Tersimi örerken ipimi kendime doğru alıyorum. Şişimin üzerinden ipimi alttan değil şişimin üzerinden geçirip ilmeğimin içinden çıkartıyorum. Düzü yaparken ipimi diğer tarafa atıyorum. İlmeğimin içine giriyorum. İpimi yine şişimin üstünden atarak ilmeğimin içinden çıkartıyorum. Tersinde yine ipimi kendimden tarafa alıyorum. İlmeğime giriyorum. İpimi şişimin üzerine atıp ilmeğimin içinden çıkartıyorum. Bakın bu şekilde farklı, hoş görünümlü bir lastik örneği oluyor aslında. Çok güzel bir örnektir. Örneklerinizde kullanmanızı tavsiye ederim. Çok hoş bir görüntüsü vardır çünkü albenisi çok yüksektir. O yüzden tercih edilmesi gereken bir model bence. O yüzden sizlerin de kullanmasını tavsiye ederim. Bakın tekrar gösteriyorum. İpimi ön tarafa aldım tersi işlemek için. Şişimi ilmeğimin içine geçirdim. İpimi şişimin üzerinden attım ve ilmeğimin içinden çıkarttım. Bakın düzü yaparken ipimi diğer tarafa atıyorum. İlmeğimin içine giriyorum. Şişimin üzerine ipimi atıp ilmeğimin içinden çıkartıyorum. Bakın ön tarafa aldım. İlmeğimin içine girdim ve çıkarttım. Bu kadar basit. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.